Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Five Nights at Freddy's ikinin ikinci gecesini oynuyoruz. Şimdi güle güle. Bu gece geliyorlar herhalde. Ee, birkaç gündür, iki üç gün herhalde oluyor. Hmm, Five Nights at Freddy's iki videosu çekmiyorum. Şu an çekmeye karar verdim. Ee, seri halde yapmayı düşünüyorum. Yani e, kanalın adı F NAF serisi ama yani ben başka videolar da yapacağım. Yapıyorum da zaten. Görüyorsunuz. Kanalıma bakanlar görür. Bundan sonra emirlerime itaat edeceksin köpek. Siktir, oyun başladı. Oyun başladı. Foxy geliyor mu? Foxy keyfine göre geliyor.
Şimdi ben düşündüm taşındım, şimdi ona kavga, ona kavga edeceğim. Şimdi ben de hep adamı biliyorsun. Dedim ki kavga etsem hoş bir şey değil. Şimdi biraz gitti o Yılmaz Bey öyle yalvardı, yakardı ya böyle şey oldu ben geldim. Gerçi ben dedi ya. Şimdi Yılmaz Bey belki ben yanlış anladı, belki de yanlış ben dedim ki ben belki geldi ya ben de niyetliydi. Böyle yaptı falan çok zor oldu.
Hmm.
Yani vallahi ben üzüldüm dedim yani belki
Önceki videoda adam susmamıştı.
Hatta dedim dedim bizim Ali Yılmaz bu arabayı getirsin getirsin. Dedim işte zaman gelmedi bu günü öyle bir ben kalktım gittim dedim. Ya ben kalktım gittim tamam. Daha bana bok
Abi sesler geliyor. Aga sesler geliyor. Clara. Sesler geliyor geliyor.
Yılmaz Bey orada mı?
Bana çocuk halalı çıktığı için söylüyor.
Allah Allah. Ya Emo'yu, hele o Emo'yu, Emo'yu ara söyle ben sen numaramı ver telefon benim aramı var.
Vent'e çok bakmam.
Gıcık bak boğazımı tutmuş ya.
Aa, o vent sesleri geliyor.
Hı?
Sanırım. <coughs>
Ne diyorsun sen, ne diyorsun sen, ne diyorsun?
Vent sesleri geliyor.
Muhammed baba geldiyse kızı ara telefona gör. Zaten sinirlenmiş.
Anam. Nerede? Geldi. Ana! Öptüm seni.
<laughs> Şamacı çok oğlum. Ne ben şimdi? Öksürdüm öksürdüm boğazım kurudu ya.
Ah. Ya ben Toy Bonnie'ye bakmadım. Ben sadece de Allah beni almıyor. İkinci gece.
Yok ya.
Ben sadece Toy Freddy'ye
Var ya bazı insanlar için bir tavuk değiller. Zaten doğru.
şimdilik videomuzu burada kesiyoruz. Hakkında.